Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Evet, selam agalarım, karşınızda Sword, tekrar PUBG videosuna hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar kavuştuk. Bayağıdır 13 gündür video çekmiyorum. Çok hasta oldum, harbi hasta oldum.
Çok da yarrağımda.
Umarım kesin de beni özlediniz. Kesin beni özlediniz ha, harbi.
Yok.
Özlediyseniz yorumlara yazın. Bugün bu videoda PUBG yeni güncelleme gelmiş. Zaten 2 hafta falan oldu. Haritaya zombi modu eklendi. Onu deneyeceğiz. Evin içinde gizli bir oda var. Onu açacağız. Bakalım odanın içinde ne bulacağız. Umarım güzel video olur. Hoşunuza gider. Videoya geçmeden önce güzel beğeniciklerinizi takip ederseniz sevinirim. Hadi maçımıza geçelim. Evet. Nasıl elbise lan bu böyle? Bakalım harita bizi nereye atacak. Geç bunu. İyi. Biz burada ineceğiz. Oraya yakınız. Evet. Benim o eve gitmem lazım. O eve gidip silah, mermi alayım. Sonra bu eve saldıralım. <laughs> Oo. Ver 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 ver. Uf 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 uf. M400'ü de bulduk. Ver abi ver. Abla gelme gelme dur. Dur gelme dur. Kafaya vur kafaya. Aa bu tehlikeli burada.
Aha. Gel lan gel burada gel.
Watch out!
Gel nasıl avradını. Vur şunu vur.
Oğlum bunlar nasıl vuruyor lan böyle? Geldi bir tane.
Anasını avradını. Kaldırır mısın ben? Oğlum bunlar nasıl vuruyor lan böyle? Gayet
Please recall me.
Tamam, ben gidiyorum kaldım.
Awesome.
Teşekkürler.
Burada biri var. Ne yapıyorsun lan burada? Ver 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 ver. Heh. Giriyoruz arkadaşlar. Çok zor abi ya. Bir şarjör boşaltıyorum. Ölmesi için.
I'm recalling a teammate.
4 numara.
Evet.
M4 lazım mı? Vereyim, ister misin?
Tabii isterim.
Burada bir sıkıntı daha var. Bak. Geliyor. Çok zor ölüyor. Gel gel, kaçma gel. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Abi ya, abi ya. Şerefsiz ya. Çok zor oluyor abi ya.
Oyun hiç iyi olmamış ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Tadı kaçırıyor oyunu insan.
Abi çağrı atın lütfen.
Please recall me.
Abi buraya atmayın ya.
Balonla nasıl uçuyordu ya?
O balon işareti var. Tıkla ona.
Bende çıkmıyor.
Hadi gidelim, hadi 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 lütfen hadi.
O yerden toplaman lazım.
He. Çok saçma yaptılar oyunu ya. Çok hataları var ya.
Abi çok zor oraya girmek, çok zor ya. İbne beni nasıl vuruyor lan öyle? İbne bir tane böyle vuruyor. Canın yarısı gidiyor.
Kafa attılar eve. Yo gidiyor lan.
Kovalama, kovalama, kovalama.
Buradan vuramayız onları ya.
İyi yakınlaştı.
Ha burada dur, burada dur. Şimdi yok ki ya.
Aynen.
I need a weapon. I need a weapon.
Hayır.
Marked a location. Attack the mark.
Ya hayır, hayır ya. Siktir git. İbne seni.
Allah kahretsin ya.
Yetişmedi be. Elinize sağlık beyler.
Eyvallah, kusura bakmayın ya. Daha bayağı sıktım ama.
Abi odaya giremedim ya. Neyse bir maç daha, bir maç daha.
Ya ne kusuru ya oğlum.
Haritaya bakayım. İyi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Hemen oraya gidip size geri döneceğim. Hadi.
Nerede lan bu? Sese bak. Abi çok zor, ölmüyor ya. Bir bomba atsam ölür mü acaba?
Please recall me. Got it.
Ölmedi ibne ya. Abi siktir git lan.
Help!
Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Please recall me. Fall back to safe zone. Got it.
Heh. Öldü.
Help!
Sonunda öldü. Açtım abi. Odayı açtım. Nerede oda? Yukarıda herhalde. Aa burada.
Help!
Hadi açıyorum. Açtım. Aha bak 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 bak. Bak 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 bak. Uf uf. Ver.
Please recall me. Got it.
Ver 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 ver. Abi silah var ya. Silah.
Awesome. Help!
Bak zombi şey de var. İğnesi de var. Onu da alacağım. Şu paraları at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. X6 buna kalsın. Tamam.
Abi odanın içinden bir şeyler çıktı var ya. Yani bu silah çıkmaz kolay kolay.
Please recall me.
Al abi, al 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 al. Bomba al bir daha daha.
Help!
Al abi. Ne unuttuk? Başka bir şey unutmadık değil mi?
Help!
Bunu at.
Search for vehicles. Help! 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 Help!
Neyse. Hadi gidelim. Vallahi çok uğraştım, yemin ederim var ya.
Please recall me. Help!
Lan tamam tamam lan.
Got it. Help!
Çağırıyorum, tamam çağırıyorum.
Help!
Bekle. Gidiyorum.
Search for vehicles. Excellent work.
Gidiyorum, bekle.
Enemies ahead.
Az kaldı.
Help!
Az kaldı.
Please recall me.
Ya siktir git ya. Tüfeğine sokayım. Ne yapayım abi, 4 kişiler, biri yukarıda biri aşağıda biri. Neyse. Yapacak bir şey yok. Başımı şişti. Please recall me please. Bir saattir bas lan, dur çağıracağım lan. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video beğendiyseniz güzel beğenilerinizi takip ederseniz sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.